Selam hanımlar. Ee, bugün size e, aynı gün içerisinde hem soğanlarımı hem de patateslerimi buzdolabına nasıl atıldığını e, göstermek istedim. Bu patatesleri ben uzun videoları çok sevmediğim için anlatarak e, göstermek istedim. Çünkü çok basit, hani hiç böyle detaylı falan bir şey değil açıkçası. Patateslerimi soydum. Böyle istediğim büyüklüklerde normal nasıl patates kızartması yapıyorsanız o şekilde kızartmalık doğruyorsunuz. Küçüklü büyüklü böyle şekilde ben doğradım. Fark etmiyor. Çok da ince doğramak istemedim çünkü biraz bu haşlamalı bir işlem olduğu için bir de buzdolabından çıkarınca paramparça olmasını istemedim. Ee, bu şekilde patateslerimizi doğruyoruz. Sonra e, isterseniz suda bekletin. Ben biraz fazla yaptığım için beklete beklete suyun içerisinde beklete beklete yapmak zorunda kaldım ama eğer yok ben suda bekletmek istemiyorum deseniz de sorun değil. Ee, sonra e, bir tencerenin içerisine, bolca tencerenin içerisine suyu koyuyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Kaynadıktan sonra bir çay bardağı kadar ister elma sirkesi, isterseniz üzüm sirkesi, hangisi, ister ev sirkesi fark etmez. Hangisini koyarsanız koyuyorsunuz. Daha sonrasında bunu biraz haşlıyorsunuz. Haşlar, haşlarken şu şekilde hafiften alın, şu şekilde kıvrılıyor. Yani çok böyle şöyle oluyor yani fazla e, tamamen haşlamayın. Yani şöyle çıtlamıyor bile farkındaysanız. Bu şekilde haşlıyorsunuz. Sonra onu hemen süzgece alın. Süzgeçten sonra hafif bir suyun altında şöyle tutun. Sonra soğuk suyun içerisine atın. Buzlu su da olabilir. Bu normalde buzlu su falan diyorlar ama o kadar uğraşmaya gerek yok açıkçası. Soğuk suyun içerisine koyun. Birkaç saniye sonra çıkarın. Ee, süzgeçlere koyun. Süzgeçten sonra böyle benim gibi temiz bir sofra bezi. Ben bu sofra bezimi genelde bu tarz şeyler için kullandığım için temiz bir sofra bezinin üzerine suyunu çekinceye kadar bekletin. Zaten kararmıyor. İsterseniz sabaha kadar bekletin. Fark etmiyor. Kararır normalde patatesler. Sirkeli suyun içerisinde e, haşladığımızdan dolayı kararmıyor. E, daha sonra bu şekilde istediğiniz büyüklükte poşetlere yiyeceğiniz kadar olarak poşetliyoruz. Sonra buzdolabına atıyorsunuz. Sonra dışarıya çıkarttığınızda hemen e, hani buz marketlerde satılanlar gibi değil. Açıkça söyleyeyim ben size. Sonra aa niye böyle oldu demeyin. Ben çıkarttım. Normal süzgecime koydum. Birkaç saniye suyun altında ıslattım. Yıkadım hemen. Yağım kızıncaya kadar. Sonra normal koydum. Burada sadece hazır olmuş oluyor. Ve daha çıtır oluyor. Lezzeti çok güzel. Bu patatesim hiç güzel değildi. Açıkça söylemek gerekirse bu şekilde değerlendirmek istememin sebebi de o oldu. Patatesim çok kötüydü. Güzel değildi.
O yüzden bu şekilde yaptığımda daha çıtır çıtır ve lezzetli bir patatese dönüştü. İnşallah e, faydalı bir bilgi vermişimdir. E, ab- abone olun demiyorum çünkü <laughs> açıkçası ya da beğenin falan demiyorum. Sadece bilgilerimi paylaşmak istiyorum ben. Şimdiden teşekkür ederim. Kolay gelsin.